Bugün burada Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete aldığı kırk beş adet Mercedes-Benz Arocs kamyonun teslimatı için bir araya geldik. Aksaray fabrikamızda yerli üretilen, her görev için sağlam ve dayanıklı bir çözüm sunan Arocs kamyonlarımızı değerli bayimizin desteği ve sunacağı kesintisiz servis hizmetiyle Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne teslim ediyor olmak bizi son derece gururlandırıyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinde fark yaratacak araçlarımızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
kırk beş araçlık ilave e, Mercedes-Benz Arocs kamyonlarımızla her şey için bütün katılımcılara, bu teslimatta hayata geçirilmesinde emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Samsun'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Mercedes-Benz'e, Mengerler gruba teşekkür ediyoruz. Bu araçlar şehrimize, bir milyon üç yüz yetmiş bin insanımıza, geleceğimize inşallah hayırlı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.